Video başladı. Şimdi oyunu başlatalım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Manhunt oynayacağız yine. Bu arada önceki video var ya, ben çok sardı ama tabi neyse. Geçelim burayı. En son nerede şeyde kalmıştık?
Hold up, Cash. You and your family weren't exactly close, am I right?
Aa evet, aile üyelerimiz arkadaşlar görüyorsunuz.
It's just that I thought it would be nice to have a surprise reunion. But these war dogs didn't see it my way, and they've taken matters into their own hands.
Hadi lan sus bir.
They're using them as bait, Cash.
Evet.
Bait. I know. I know. I can hardly believe it myself. Each time they spot you, these war dogs are gonna execute one of your beloved family.
Aile üyelerimizi ele geçirdiler. Şu an aile üyelerimiz bu War Dogs'ların elinde. Onları kurtarmaya çalışacağız. Harbiden bu oyunu var ya, bak ben bu oyunu kim yaptıysa Rockstar Games'te. Bir dakika. Bıçak şey var ya, bunu ver. Tamam, kapıyı aç. Oh! Uf, arkasını dönecekti. Diye öldü ama. Şimdi şey yapacağız. Aa, adam, adam ölüyü gördü lan. Burası şey bu arada. Gölgelik, adam göremiyor burayı. Arkadaşın yok bu arada şu an. Evet bakın. Silah, silahları alıyoruz artık. Silah. Silah aldık. Altı patlar. Keselim şunu dur. Bu babamız galiba. Bakın.
Get out of here. Run!
Büyük ya ya Cash ailesiyle sorunlar yaşadığı için büyük ihtimal çok sevmiyoruz. Ya bilmiyorlar, onun hikayesini tam bilmiyorum da. Ama ailemizi ne kadar sevmesek de ailemiz yani sonuçta. Oo, ne yapacağız ya? Abi şey yok ki, arkadan yaklaşıp öldürebileceğimiz herhangi bir silah yok şu an. Şeyi alayım ben. Lan ne oldu? <laughs> Yanlış şey yaptım, pardon.
Çok yaklaştık ya. Burası gizli şu an. Çalık ya. Sakın gelme. Sıkarım. Bak çok ciddiyim. Bak bu eski asker, bu yaşlı. Yaşlı bu. Ya tip öyle işte. Arkasının ya beni gördüğü anda ya oğlum. Görecek he, vallahi görecek bu.
We'll show those retards what the war dogs are capable of. Damn it, man, these guys!
Ya bekleyin amına, bekle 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 bekle. Mermi üç tane. Bir dakika.
Just keep on adding to the bodies, oh, will you?
Lan vuruldu. İğne silahıyla vurdu oç. Lan yol nerede, dur. Yol. Ha hayır. Ne yapacağız ya? Ya baba lan ne, ne şey yap şey yapıyorsun ya? O sıkmasana ya. Canımı götürüyor bu arada. Sarhoş oluyor benim karakter ya. Can var şurada, canı almam lazım. Bu arada arkadaşlar oyunun easter egg'leri şeyleri falan da var. Onları da oyunu bitirelim. Onları da göstereceğim. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Volümü biraz düşürmem lazım. yediye aldım şu an. yedide şu an. Bilmiyorum az öncekiyle aynı mı da. Silahımızın mermisi yok. Şunu alsam aslında. Onda sniper var. Ama görülecek ya. Görüleceğiz bu arada. Sen dön bir git sen. Sen de git bir. Sen şu... Ama sen... Arkadaşlar fark edecekler. Baksana abi beni nasıl görmüyoruz ya. Buradayım.
Get in a flanking position.
Şu an C T R L'ye bastım. Duymasınlar. Duyarlarsa.
There's no telling if the guy's still here or he passed on through.
Aha ara sahne girdi. Vuramaz ki şu an. İlk önce bu gitti. Al kafa attım oraya. Al kafaya bak. Bu neyin kafası? Aa! Abi gene sarhoş olduk ya. Bak bak.
<laughs> Fark etmedi. Ya aa, fark etti ya.
Trying to slip away, huh?
Aa! Ya başım dönüyor.
Move it, move it, move it!
Ananın, sakin ol, sakin.
I'm okay. I'm okay.
Bu genç bu arada, sese bak lan. Bu bence en gençlerinden birisi. Ama bana ne oğlum, gebereceksin sen. Alayım kafanı.
Okay.
Dur.
We need to bump up the murder rate here.
Bunu at.
Plow on.
Şimdi şurada bir tane daha kafa. Aa bak, bunu alayım. Kafa ayrımı yapıyorum ama. Ben bir levye alacağım. Levyem vardı da benim abi. Benim levyem nerede ya? Levyeyi aldık. Ama belki bir şey kesmek için de kullanabiliriz. Çünkü kesmek için şey maçete kullanıyoruz genelde. Stork yazıyor. Stork ne demek? Stork şey değil mi? Meşal. Aha. Bir tane. Abi dur. Şey lazım bize. Bu değil ya, dur. Bak bu yüzden işte galiba. Şu an levye değil. Ya yapma yapma, mal mısın kardeş? Tamam, sakin. Kaç mermisi var? üç üç ne amına. Abi kro... Ya of ama hadi ya. Al şu silahı. Niye almıyor abi şey? Maçete'nin diğer ismi neydi ya? Maçete işte. Al da. Abi Keş çok yoruldu. Bakayım. Bekle dur. Bayağı yorulmuş ya. Ya bu nasıl? Bak.
Go on, run, you idiot.
İdiot falan diyoruz oğlum. Yok oldu. Ya buradan az önce benim aile üyem geçti. Sen onu görmedin mi? Düş lan yere.
Ah!
Ah! Aa, safe. Safe, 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 safe. Tamam. Save aldık arkadaşlar. Burada da son aile, bu babamız galiba. Yok. Az önce bir şey burada.
I'm coming over to drag you all
Sıkar mı kafasına lan? Sıkabiliyorlardı galiba.
This is it. He's
Kaçma aç.
Oh man, he's toast.
He blew it. He's over here.
Abi al işte, öldürdü adam ya. Bak ben dedim size öldürüyor diye dedim. Ben biz de öldürdü bir de ama. Bak bilerek saldım. Ha. Ha. Biz de deriniz aslında. Kalkma lan yerden. Şu an o baygın baygın. Oğlum. Kalkma. Kaç mermi? üç. Kes şunu lan. Buna ne diyeceğiz? İdiot mu diyeceğiz yine?
Trust no one. Now go.
Lan o sese bak oğlum, çok yakışıklı. Ne var ki bize şey olarak? Ha tam bıçak var ya. Yok şey. Son aile üyem. Aa burada şey var, pompalı var arkadaşlar.
Guess what you have to do to open the shark's mouth? Go rescue your family.
Rescue your family. Barno. Adam komut veriyor bize amık. Amık. Gorilla. Gorilla mı? Goril. Goril.
Want some gum?
Hay bu hayvanat şey bahçesi ya burası. Yana geldik ya.
Jeez, I'm horny stiffer than a geriatric's hip. Look this way, someplace.
Evet, ikisi de geliyor ya.
What is this? Oh, Frickin' health club.
Ne oluyor? Aa, ama silah var, silahlı var bir tane.
He wants us to come in there and drag him out.
Şunun da gelmesi çok ikonik.
This guy, he ain't no band-aid.
Abi ben ne yapabilirim? Bir tane silahlı var zaten. Lan takıldı o orada. Ay. Tamam. Şu an bir vursam hani burada oldum ama. Au. Ya gördüler. Tamam ben bunu silahını alayım be. Mermisini yani pardon.
Don't even think giving me the slip.
Aa peşimdeler. Sıkarım. Sıkarım ben dur. Dur dur dur, dur sıkarım. Ha tamam.
James Cutthroat Cash. You like it? Two-star billing.
You really need a showy name.
Tamam. İçeri gireceğiz. De. Bir dakika. Böyle giremiyoruz değil mi? Buraya açılacak. Burası açılacak da. Hayır oğlum, oradan girmeyeceğiz ki oraya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Buradan gireceğiz. Yok. Buradan da buradan dolaşacağız, bir dakika dur. Dolaşacağız. Tamam mı? Bu adam olması yok mu bu? Tamam. Bunu da alalım. Yes. Tamam, bunu da aldık. Hadi gidelim. Şimdi son kes. Şunu kes. Hadi.
Don't stop until you're out of here.
You rescued them all.
Evet, şimdi çıkacağız.
I knew I'd bring the hero out in you.
Save noktası da orada. Ama adamlar gelecek arkadaşlar. O kadar da kolay olmayacak. Silah alalım mı ya? Bıçağımız var mı? Var. Silah almamız lazım artık. Adamlar gelecek mi? Bak gelmişler. Aa dur, keskin nişancı kullanıyor. Aa nasıl olabilir ya? Ya yapma şunu. Silah ver. Ya biz salağız şu an, dur. O yerinden ayrılmayacak değil mi? Oç. Yakın gel. Bir dakika arkadaşlar, zil çalıyor. Aa, boş ver. Gelme arkadaşlar. Zil çaldı. Şöyle gitsek. Ya ama bak sana bak şimdi hiç güzel laflar etmeyeceğim ama he. Bu ne ya? Bize şunu versene. Abi hiçbir şey alamıyoruz ya. Sarhoş. Buraya gel, buraya gel oğlum sen buraya. Buraya gel bak.
Silah mermim var mı? Mermim de yok ki benim. Fark eder mi?
Geek, shut the rat!
Aynen kendi kendime dolaşıp geldim.
Öldüreceğim ki. Nereden? Ne oldu lan top? Save noktası var burada. Tamam. Save aldık. Hmm, yeni iğrenç bir bölüme geldi. Çok güzel.
He's giving away his
Lan nereye sıktım ya? Koşamıyorum.
Trying to lose me, is
Lan eğilsene. Abi sarhoş oluyoruz ha böyle olunca bak. Ara sahne vuramazsın oç. <laughs> Ama artık vurabilir. Kaç. Tamam, hallettik bunu.
Şimdi bana öyle şeyler söyle ki durup dururken tüm hayattan
Can lazım bana. Basıyoruz, kapıyı böyle açacağız arkadaşlar.
beni aşka inandır. Şimdi bana öyle
Ananın bacısını.
tüm hayattan vazgeçerken beni aşka inandır.
Abla ne anlat?
Şarkı söylüyorum. O da mı suç ya?
Bunu da öldürelim. Evet. Suç kardeş söyleyemem. Tamam. Aha ara sahne. Lan hangi araya kadar?
İşedim.
Ne diyor?
Ayşe işedim kızım. Vallahi işedim galiba.
Bir dakika abla, ara sahne girdi de. Arkadaşlar bölüm bu kadar da. Ee,
Sen bunu şimdi YouTube'a mı yükleyeceksin? Hayvan gibi konuşup sohbet ettim yani. Ben şarkı markı söyledim.
tamam abi, olabilir. Sorun.
Olabilir derken ne?
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay hadi.